Merhaba arkadaşlar, Süleyman Taşdelen 1903 kanalıma hoş geldiniz. Bir yeni Beşiktaş videosuyla sizlerle beraberim. Beşiktaş'taki transfer gelişmelerini, ayrılacak oyuncuları, yollara ayırmak istediği oyuncuları, gündemde Beşiktaş'a önerilen, Beşiktaş'ın transfer listesinde olan oyuncuları sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilim döndüğü kadar bir kusurumuz olursa affola. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğenir, birer yorum yapar ve kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Beşiktaş'ta öncelik dostlar gönderilecek oyuncular. Şu an Beşiktaş'ın gündemi önceliği gönderilecek oyuncular. Bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Anlaşmaya yakın olduğu oyuncular var ama öncelik şu an gönderilmesi gereken oyuncular. Zaten şu an transfer gelse de dostlar, yabancı transfer gelse de zaten kontenjan dolu. Şu an yani giden oyuncu yok. Kontenjan dolu. Peki Beşiktaş kimleri göndermek istiyor? Şunu söyleyeyim dostlar. Kiralıktan dönen Can Keleş ve Emrecan Uzunhan ile yeniden yollar ayıracak. Yani yeniden kiralık olarak takımdan ayrılacak bu oyuncular. Beşiktaş Can Keleş ve Emrecan Uzunhan ile tekrar bir takıma, Anadolu takımına, hangi takım olursa bunları tekrar bir kiralık gönderecek. Tayyip Talha ve Elan Ricardo yine kiralık gönderilecek. Özellikle Elan Ricardo yurt içi ve yurt dışından bir kulübe kiralık gönderilecek. Bunu zaten ta geçen sene lig devam ederken söylemiştik. Maalesef devre arası transferi olumsuz geçti. Masuaku Svensson takımda zaten düşünülmüyor. Masuaku sözleşmesi bitti 30 Haziran'da, yani sözleşmesi iyice bitecek, 30 Haziran'da sözleşmesi bitiyor. Ve Masuaku şu an hala bavulunu toplamış değil ancak Masuaku ile yollar ayrıldı. Svensson Anadolu takımlarından birçok kulübün isteği var. Kadrosuna katmak istiyor. Kayseri, Kocaeli, yine birçok kulübün ismi yazılıp çiziliyor. Yurt dışından yine Hollanda, Almanya iddiaları var. Svensson'la yollar ayrılacak. Kiralıktan dönen Kartal Kayra Yılmaz büyük ihtimalle takımda kalacak. Demir Ege yine takımda kalacak. Joe Mario arkadaşlar iyi bir teklif gelmesi halinde Joe Mario ile yollar ayrılacak. Özellikle Suudi Arabistan iddiaları var, onu belirteyim. Semih Ersin'le yollar ayrılacak. Ersin bonservisiyle mi gider, kiralık mı gider, orası tam net değil ancak Ersin'le yollar ayrılacak. Semih bir takıma %70, %80 kiralık gönderilecek, onu belirteyim.
İmmobile, Chamberlain, Onana, Musrati, Bahtiyar, bunlar zaten kesin olarak bunlarla yollar ayrılacak. Bahtiyar'a Rusya'dan özellikle teklifler var. Ancak Bahtiyar'da dostlar şöyle söyleyeyim. Bir sakatlık sorunu var. İnşallah ciddi bir sakatlığı yok. Onun için yani şu an özellikle geçen hafta Kırgızistan basını, yani Bahtiyar'ın kendi ülkesi basını son dakika haber girdi. Rusya basını son dakika girdi. Dinamo Moskova iddialar çıktı. Hatta anlaşmaya yakın oldu, anlaştığı yönünde. İşte orada bir sakatlık sorunu var. Şu an Bahtiyar'la da yani yollar ayrılacak. İmmobile ile ilgili arkadaşlar şunu söyleyeyim. İmmobile Bologna ile 1+1 yıllık sözleşmeye varmış durumda. Özellikle İtalyan basını bu haberi her gün giriyor. Di Marzio da bu haberi girdi. Hocasıyla, Bologna'nın hocasıyla görüştü. Menajerinden zaten açıklamalar var. İmmobile Bologna'ya gittikçe yaklaşıyor. Ancak buradaki sorun aradaki 4-4,5 milyon euro. Çünkü Immobile'ye Bologna 2 milyon euro net maaş veriyor. Bizden 6 alıyor. O aradaki maaş nasıl olacak? Beşiktaş oyuncuyla yolları ayırmak istiyor. Menajeri paramızı verin gidelim diyor. Sözleşmesini ya fesheden, geri kalan parayı veren, çünkü oradan da bir imza parası şunu bunu alacak. Menajer uyanık, onu söyleyeyim. Beşiktaş da buna yanaşmıyor. Şu an görüşmeler devam ediyor. Bologna'yı bir teklif yaparsa ya da İmmobile biraz fedakarlık yaparsa Bologna İtalya'ya gidecek. Chamberlain'e İngiltere'den 2-3 kulübün ismi geçiyor. Leeds United vardı, Burnley vardı. Yani birçok 2-3 kulübün ismi geçiyor. Chamberlain ile yollar ayrılacak. Onana İtalya görüşmeler devam ediyor. El Musrati Suudi Arabistan iddiaları var. Portekiz iddiaları var. El Musrati kampa büyük ihtimalle götürülebilir. Şu an yani El Musrati de kadroda düşünülmüyor. Rashica İtalya, Suudi Arabistan, Almanya'dan ilgi var. Rashica ile yollar ayırmak istiyor Beşiktaş. Onu söyleyeyim. Peki gündemde hangi isimler var? Beşiktaş'ın gündeminde transfer listesinde hangi oyuncular var? Almanya'dan Bild bugün bir haber yaptı. Bu haberi sizlere geçen hafta da vermiştim. Yani Timo Werner ile ilgili geçen hafta bu oyuncu ile ilgili sizlere haber vermiştim. Gelen iddiaları, bilgileri aktarmıştım. Bugün yine Almanya'dan Bild bu haberi tekrar girdi. Tottenham'da kiralık oynayan geçen sene Timo Werner şu an Beşiktaş'a listesinde, Beşiktaş oyuncuyla ilgileniyor diye bir haber yaptı. Leipzig'in oyuncusu, sözleşmesi bir yıl kaldı. Alman ekibi de oyuncuyu göndermek istiyor.
18 maçta geçen sene oynadı. Sol kanat oyuncusu. Yeterince forma şansı da bulamadı ancak şu an Almanya'dan gelen bir iddialar, bilgiler, özellikle Bild bu haberi girdi. Timo Werner şu an Beşiktaş'ın transfer listesinde. Onu belirteyim. Okafor yine biliyorsunuz Milan'ın oyuncusu Okafor şu an Beşiktaş'ın hala ciddi şekilde ilgilendiği bir oyuncu. Beşiktaş'ın transfer listesinde. Sizlere bu haberi bir ay önce vermiştik. Şimdi şunu da söyleyeyim. Ben bu haberi bir ay önce verdiğimde eleştirenler falan oluyor. Sallıyor şöyle diyenler. Ancak dün bu haberi Beşiktaşlı diğer gazeteciler, muhabirler de girmeye başladı. Dostlar bizler de yani kendi çapımızda, kendi elimizden geldiği kadar sizlere Beşiktaş'ta ilgili Beşiktaş'taki transfer gelişmelerini aktarmaya çalışıyorum. Yani bizim de kendimize göre edindiğimiz bilgiler var. Onu aktarayım. Sadece bu kadar söyleyeyim. Çünkü bazı eleştiriler geliyor. Onu bir söyleyeyim. Dediğim gibi Okafor şu an Beşiktaş'ın listesinde İsviçreli sol kanat oyuncusu. Geçen sene Napoli'de 15 maçta bir gol attı. Güncel piyasa değeri 13-15 arası. Okafor şu an Beşiktaş'ın transfer listesinde, onu söyleyeyim. 25 yaşında. Bu oyuncuyu zaten bir ay önce de sizlere haberleştirmiştim. Sol kanat için yine Javi Puado Beşiktaş'ın transfer listesinde, onu aktarayım. İspanyol'da forma giydi. 27 yaşında, 35 maçta 12 gol 4 asist yaptı. Sözleşmesi bitti. Boşta oyuncu şu an hala Beşiktaş transfer listesinde. İspanya, Brezilya iddialar da var. Forvet konusunda Kasper Dolberg Danimarkalı Anderlecht'te şu an forma giyen 22 maçta 14 gol 1 asist yapan Kasper Dolberg hala Beşiktaş'ın transfer listesinde. Onu sizlere aktarayım. Tomas Handel Beşiktaş'ın transfer listesinde, Portekizli 24 yaşında ön libero 32 maçta 2 gol 1 asist yaptı. Tomas Handel hala Beşiktaş'ın transfer listesinde. Monaco'da forma giyen biliyorsunuz Embolo, bu haberi sizlere ta Aralık ayında vermiştim. Aralık ayında bu haberi vermiştim. Beşiktaş'ın gündeminde oyuncu, Skod ekiplerinin bu oyuncu ile ilgili takip ettiği, izlediği, raporlar sunduğu, oyuncuyu yakın markaja aldığını ta Aralık ayında, Ocak ayında sizlere bu haberi vermiştim. Embolo şu an hala Beşiktaş'ın transfer gündeminde, görüşmeler hala devam ediyor. Savunma için Ardian Ismajli Empoli'de şu an Empoli'de oynamış, sözleşmesi bitti, uzatmadı. Ve şu an oyuncu serbest. Napoli'de oyuncu ile ilgileniyor. Avrupa'dan birçok kulüp de ilgileniyor. Ardian Ismajli 28 yaşında Arnavut stoper Beşiktaş'ın transfer listesinde, bunu aktarayım. Yani Beşiktaş'ın transfer listesinde bir de arkadaşlar bir takas iddiası var. Varşova'da şu an forma giyen Polonyalı ekibi Varşova'da forma giyen Maxi Oyedele Muçi takası gündemde. Beşiktaş Muçi ile de yolları ayırmak istiyor. Ön libero 20 yaşında. Muçi de gündemde. Yani Muçi Oyedele takası gündemde. Onu aktarayım. Bir de son olarak şunu sizlere aktarayım. Forvet konusunda Weghorst hala Beşiktaş'ın gündeminde. Sizlere 2 aydır, gerek 1 aydır 2 aydır neredeyse bunu zaman zaman canlı yayınlarda, videolarda dile getiriyorum. Beşiktaş oyuncu ta geçen sene de transfer döneminde gelmek istiyordu. Şimdi yine oyuncu Beşiktaş'a gelmeye sıcak. Beşiktaş oyuncuyla şartlar oluşursa, istediği transferleri yapamazsa Beşiktaş'tan bir Weghorst hamlesi gelebilir. Buna sürekli bir aydır 2 aydır söylüyorum, pardon. Yani Beşiktaş'ın transfer listesinde Weghorst'ta, onu da aktarayım. Beşiktaş'ta şu an gelişmeler bu şekilde. Bugün canlı yayın olur mu bilmiyorum. Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler olduğu zaman canlı yayınla da karşınızda olacağım. Onu belirteyim. Sizlerden ricam lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Benim sizlere bugün aktaracağım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Hoşça kalın.